Herkese merhaba. Bugün sizinle yine çok güzel, kolay ve ulaşılabilir malzemelerle yapılan bir şurup paylaşacağım. Bunun için malzemelerim 3 yemek kaşığı esmer şeker, 5 yaprak defne yaprağı ve 1 limon. Ben bu bir limonun yarısının suyunu kullanacağım. Yarısını da dilimleyip şurubumun içine ekleyeceğim. Tencereyi aldık, ocağımızın üstüne şekeri döküp şeker eriyene kadar karıştıracağım. Ben bu tarifi Polonya'da öğrendim. İlk öğrendiğimde biraz şüpheyle yaklaşmıştım. Böyle şekeri eritmek, hani şeker filan. Ama sonrasında araştırdığımda erimiş şekerin özellikle Rusya bölgesinde, Sırbistan'da öksürük için kullanıldığını, çok yaygın kullanıldığını öğrendim. Bir şans vermek istedim. Gerçekten de başarılı. Çocuklara kullanmadım çünkü bu tarifi öğrendikten sonra çocuklarımda hiç öksürük olmadı. Ama kendim de kullandığımda gayet rahatlatıcı, birkaç güne iyileştirici bir özelliği var. Tadı da gayet güzel. Şimdi şekerimiz erinceye kadar karıştıracağız. Böyle kahverengi, karamel yaparız ya, böyle kahverengi bir şekle bürünür şeker eriyince. Şimdi o zamana kadar eriteceğiz. Polonya'da bunu koah hastaları da kullanıyormuş. O koaha bağlı öksürük şikayeti ya da çok sigara içmeye bağlı öksürük şikayetinde kullanıyorlarmış bu tarifi. Ben deneyimleyemedim çok şükür. <laughs> Umarım öyle bir etrafımda da kimse deneyimlemek zorunda kalmaz. Ama ola ki sizin tanıdığınız, bildiğiniz bu koahtan dolayı ya da sigara içmeye bağlı öksürükten şikayet olan birileri varsa tarifi onlarla paylaşırsanız ve eğer destek olduysa, şifa olduysa bu şurup onların o öksürüğüne yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben Türkiye'de hiç duymadım böyle şeker eritip öksürürken içmek filan. Ama Rusya'da özellikle böyle küçükken çoğu kişinin yorumu var bununla ilgili. Küçükken ben öksürdüğümde babaannem hemen şeker kaynatır verirdi. Anneannem hemen şeker kaynatır içirirdi diye bir sürü yoruma denk geldim. Ama bu sadece şekerle değil, defne yaprağı ve limonla birlikte hazırlanan bir şurup. Var mı bilmiyorum Türkiye'de bunu deneyimleyen varsa eğer yazarsa sevinirim. Şekerim erimeye başladı. Tamamen eridikten sonra bir su bardağı su ekleyeceğim.
Suyumuzu hazırlayalım. Çok yüksek ateşte yapmayın, yakmamaya çalışın. Sadece eriteceğiz. Yanık tat oluşmasın. Ve tamamen eridikten sonra hiç bekletmeden suyunu ekleyin. Şekerim eridi. Hemen bir bardak, bardağım büyükmüş, bir bardak suyumu ekledim. Bekleyin, kaynadıkça o şeker eriyecektir. Şimdi şöyle kristal şeklinde görünmüyor ama kaynadıkça eriyecektir. O esnada ben defne yaprağımı iyice kırıyorum. Küçük parçalar haline getirin şöyle. Tüm atmayın. Sonrasında da limonumu hazırlayacağım. Limonum organik değil. Karbonatla iyice ovarak bir 10 dakikada o ovduğum karbonatlı suda bekleyerek hazır hale getirdim. Organik limonla da olsa karbonatlı suda bekletmenizde fayda var. Şimdi yarısını sıkacağım. Çünkü yarısının suyu bana lazım. Diğer yarısını da dilimleyeceğim. Dikkat edin, çekirdek hiçbir şekilde olmasın. Bu tarz şuruplarda, bekleyen şuruplarda, fermente olacak şuruplarda çekirdek her zaman acı tadını bırakır. O yüzden bu tarz şuruplarda asla limonumuz çekirdekli olmasın. Limonum da hazır. Çekirdeklerinden ayırdım. Şimdi şekeriniz, şerbetiniz ne derseniz kaynamaya başlayınca hemen defne yaprağını ekliyorsunuz. Kısık ateşte Bir 10 dakika kaynamaya bırakıyorsunuz. Ağzını da kapatalım. Kısık ateşte bir 10 dakika kaynasın. Sonra devam edelim. Evet, şurubum bir 15 dakika kaynadı. Sonra altını kapatıyorum. Ve üstüne bir bezle şöyle kapatarak bir 15 dakika <clears throat> pardon, bir 15 dakika demlenmeye bırakıyorum. Bu 15 dakikanın sonunda şurubumu süzeceğim. Defne yaprakları içinde kalmayacak. Sonrasında limon suyuyla limonumu ekleyeceğim. Bir 15 dakika sonra görüşürüz. Şerbetim bir 15 dakika kadar demlendi. Hemencecik bir kavanoza süzerek alıyorum. İçerisine limon suyumu ve limonlarımı ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Şimdi bunları nasıl kullanacağım ona gelelim. Şimdi koah hastaları günde 3 öğün bir tatlı kaşığı içiyormuş. Ama dediğim gibi ben deneyimlemedim. O yüzden koah hastalarına iyi gelir diye bir iddiam yok. Yine de deneyimlemek isteyenler yorumlara yazarsa sevinirim. Öksürük için kullandım. Yatmadan önce bir yemek kaşığı içtim. Eğer çocuklarıma kullanacak olursam, ki umarım buna gerek kalmaz, sabah bir tatlı kaşığı verip önce denerim. Bu yatmadan önce verilecek tarifleri eğer ilk kez deniyorsanız mutlaka önce sabah verin. Gün içerisinde bir kontrol edin, gözlemleyin. Sonrasında gece vermeye, akşam yatmadan önce vermeye başlayın. Bir tatlı kaşığı gündüz veririm. Eğer herhangi bir sıkıntı, herhangi bir yan etki yaşamazlarsa gece yatmadan önce bir tatlı kaşığı öksürük durumlarında veririm. Tarifim bu kadar, şurubum bu. İzleyene de görene de herkese şifa olsun.